Biraz ileri getirebilirsen abi ileriye. İleriye gelme.
Yangının çıktığı nokta ormanın hem e, uç kısımlarında çıkmış. Sanırım çobanların yaktığı bir ateşten, kök parçasından üstünü kapatmışlar ateşin ama e, söndürmeyi e, söndüğünü zannetmişler ama sönmemiş ateş. Rüzgarın etkisiyle örtü yangını çıkmış. E, Göle Belediyesi, orman işletmesi, jandarma falan gittiğimizde zaten oradaydı. Ateşi falan zaten kontrol altına almışlar. Bir örtü yangını çıkmış. Yani şu anda bir sorun yok.